Abi o zaman sadece şöyle sorun. Hani ne hissediyorsunuz gibi sorabilirsiniz. Evet.
Dedeye gidiyorsun şimdi. Dede ve babaanneye gidiyorsun.
Çekiyorum. Mesela biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaş.
Gel abi gel. Arkadaşlar.
Bakın buraya.
Muhammed. Burada buluşacak abi, gelsin. Geliyor.
يلا يلا قدم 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 قطع قطع قدم تفضل تفضل.
Açılın biraz.
Hayır.
İyi mi arkadaşlar?
Sorabilir miyiz? Neler hissediyor dede? Bir yıl sonra çocuklara gördü depremden sonra.
شلون حاسس حالك بعد الزلزال رجعت شفت الأطفال؟
الحمد لله، كتر خير الله. والله شعوري لا توصف، أنا بعالم تاني حاليا عايش يعني الحقيقة بين أحفادي، والشكر جزيل للهلال الأحمر التركي وللهلال الأحمر السوري اللي كان في تنسيق بين بعضهم البعض لحتى تم اسمه الأطفال. اللهم صل على النبي، شفتهم بخير الحمد لله وكتر خير الله.
Duygularımı şu an anlatamıyorum. Şu an torunlarımı gördüm depremden sonra. Çok teşekkür ederim hem Türk Kızılay'a hem Suriye Kızılay'a böyle koordine edip torunlarımı kavuşturdukları için. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
يعني بذلوا كل جهودهم الهلال الأحمر التركي والهلال الأحمر السوري للم الشمل، لرجعوا أحضان هالأطفال هاي لأحضان بلدهم وجدهم ونانتهم، لأنه أبوهم وأمهم وخالهم استشهدوا أثر الزلزال بمرعش. تفضلي.
Hem Türk Kızılay hem Suriye Kızılay emek etmişti onlar için. En sonunda da torunlarıma kavuştum. Dedelerini kavuştular onlar da. Çünkü annesi babası vefat etmişti depremde. Dayıları da vefat etmişti.
والثلاث أطفال محمد وماسة ولجين بعد يومين أو ثلاثة طلعوا من تحت الأنقاض أحياء والحمد لله، بمساعي وجهود وبذول الهلال الأحمر التركي.
Üç çocuklardan Muhammed, Masel Hüseyin de enkazdan bir iki üç gün sonra <coughs> çıktılar.
وشكرا. تشكرات أفندم.
Sağ çıktılar çok şükür. O da yine de Kızılay'ın sayesinde. O yüzden de tekrardan teşekkür ediyorum.
Çocuklarımız depremde anne babasını ve küçük bir aylık bir kardeşlerini kaybediyorlar ve talep bize aile birleşimi üzerinden geliyor. Dede kendisi Halep'te yaşıyor. Biz süreçte Suriye Arap Kızılayı ile koordinasyon içerisinde ilerledik. Öncelikli olarak çocukların bir vasi atanması gerekiyordu. Gaziantep ve valimiz tarafından amca ya da babanın kuzeni kendisi vasi olarak atandı ve bu süreci daha da kolaylaştırdı bizim için. Son olarak da Gaziantep İl Göç İdaresi Müdürlüğümüzün onayına müteakip, olumlu değerlendirmesine müteakip. Burada Hatay Valiliğimiz ve sınır amirliklerimizle koordinasyon içerisinde bugün vakayı tamamlamış olduk olumlu bir şekilde.
الحمد لله على سلامتهم.
Muhammed gel bir.
تعال محمد.
تعي روحي، الله يرضى عليك.
يلا ما بتعرفوا، يعطيك العافية، عذبناك، شكرا لك.